Merhaba, makine elemanları dersine hoş geldiniz. Bugün dersimizde bölüm dört, chapter dörtte Deflection and Stiffness, yani aslında sehim nasıl hesaplanıyor, yer değiştirme nasıl hesaplanıyor, onu göreceğiz. Bu dersimizi de aslında mukavemet dersinde görmüştünüz, sehim hesabı yöntemlerini. Onların bir tekrarı olacak burada. Bakarsak konulara, kirişler üzerinde yer değiştirmelerin hesaplama yöntemleri, işte superposition, singularity function'ı görmeyeceğiz aslında burada. Strain enerji ve Castigliano teorem, bunu da görmüşsünüzdür mukavemet dersinde. Kararsız problemler, uzun sütunlar şurada, basma elemanları, basma altındaki elemanlar ve onun yanında da aslında buckling'e geçeceğiz burada. Buckling nasıl oluyor onu göreceğiz. Uzun çubuklarda ve eccentric load olduğunda basma altındaki çubukların, kirişlerin ya da sütunların uzun ya da kısa olsun çözümleri nasıl oluyor onları göreceğiz. Üzerini çizdiğim konular, kitaptaki bu konular dahil değil bu dersimize ya da makine elemanları dersine burada öğrettiğimiz. O yüzden onları çalışmanıza gerek yok. Diğer üzerini çizmediğim konuları kitabınızdan da çalışabilirsiniz aynı konu numarasıyla. Öncelikle spring rate dediğimiz bizim aslında yay oranı. Bu malzemelerin aslında yaylanma miktarı ya da yaylanma oranı diye söyleyebiliriz. Elasticity biliyorsunuz zaten malzeme dersinden de. Elast-, elastisite bir malzemenin kendi orijinal konfigürasyonunu, orijinal durumunu geri kazanabilme özelliği deforme olduktan sonra. Buna elastisite diyoruz biz. Yani elastikiyet aslında. Bir de stiffness dediğimiz bir şey var. Stiffness da malzemenin deformasyona ya da bir kuvvete direncini gösteriyor. O yüzden direngenlik de denebilir ya da rigidlik, ikisi de kullanılabilir bunun için. Direngenlik, rigidlik. Bu ikisi Türkçe'de bunun için kullanılabiliyor. Tabii rigidlik, rigidity diye İngilizce düşünülebilir. O yüzden direngenlik biraz daha doğru bir tanım ama e, rigidlik biraz daha nedense e, Türkçe'de oturmuş bir kavram. Yani o yüzden ikisini de bilmeniz önemli. Compliance ise stiffness'ın tam tersi. Stiffness neydi? Bir deformasyona ya da yüke dayanma direnciydi. Compliance ise bunun tam tersi olduğuna göre dayanmama direnci gibi düşünebiliriz. Ya da deformasyon altındaki biraz daha yumuşaması gibi. Compliance aslında burada yumuşaklık diye düşünülebilir belki Türkçesi. Hani yumuşaklık dediğimizde tabii softness da denebilir İngilizce. Ama yine de compliance'ı da bu şekilde Türkçe'ye çevirebiliriz. Malzemenin compliance'ı dediğimiz şeyi.
E, bu tanımları verdikten sonra e, şimdi çekme, basma ve burulma, torsion denklemlerine bakalım hatırlamak için. Eksenel yüklü bir parçamız varsa onun stiffness'ını biz şöyle buluyoruz. Kuvvet bölü yer değiştirme. Bu bize bir stiffness değeri veriyor. K dediğimiz stiffness. Burada delta yerine eksenel yüklü olduğu için F L bölü A E yazabiliriz. Bu şu şekilde eksenel yüklü aslında. O yüzden F L bölü A E bunun yer değiştirmesi olacak. Bunu da yerine yazdığımızda, ilk denkleme yerine yazdığımızda sağdaki K eşittir A E bölü L denklemi gelecek. Gördüğünüz gibi alan, e, elastik modül bölü uzunluk. Uzunluk da şurası zaten. Alanda bunun cross section alanı. Torsionally loaded stiffness dediğimizde ise şu işte bir çubuk üzerinde bir torsion var diye düşünürsek, genelde biliyorsunuz torsion'ı göstermiştik geçen dersimizde de. Şu şekilde üzerinde dönme, e, kendi ekseni etrafında, şu kendi ekseni etrafında bir burulma momenti ya da burulma kuvveti var. Burada da bizim stiffness'ımız, K'mız bakın T bölü theta benzer. To tork bölü, şuna tork diyelim. Tork bölü theta. Burada da theta dediğimiz T L bölü G J. Bunu da geçen dersimizde göstermiştik. Burada theta'yı yerine yazarsak G J bölü L diye bir denklem geliyor yine. K'yı, stiffness'ı bulabilmek için. Bunlar kullanılabilir. Basit denklemler gördüğünüz gibi. Delta'yı bulmak istiyoruz. Bulurken biraz daha detaylı formüllere de ihtiyacımız olacak. Ne zaman? Bending sırasında. Şimdi eksenel yüklemede ve torsional yüklemede bu nispeten kolay. Bir de bending'e bakalım.